Şu an Nurdağ ilçesindeyiz. Burası tipik lokasyonlardan biri. Fay gördüğünüz gibi bu mahalleyi kesiyor. Yolu kesmiş. Yol aşağı yukarı 3 metre atım yapmış. Tarla sınırları yer değiştirmiş durumda. Önümüzde bazı konutları yıkmış ve burada da çok sayıda can kaybı ve yaralı söz konusu.
Oradan beri yarıp geliyor. Şu arkadaki eve dokunmuyor, onun arkasındakine vuruyor. Bu neden kaynaklı bir şey? Nasıl bir şey?
Şu yolu gitmiş, kesmiş. Bu vatandaş tam fay zonu üzerinde duruyor. Arabayı aslında geri çekerseniz arkadaşlar seviniriz. Tam fay zonunun üzerinde duruyorsunuz.
Biz de seviniriz. Biz de seviniriz ama araba kaldı orada.
Geriye de mi çekemiyorsunuz? Evet.
Burada tarlamız vardı. Tarlamızın başına geldik.
Hı hı.
Bilemem ki ne?
Doğru.
Deprem uzmanı değiliz ki. Anca Allah'ım bilir yani, ya da bir danışmadık, etmedik.
Doğru. Bu yapının deformasyon zonu üzerinde yer alması nedeniyle ağır hasar aldığı görülüyor. Yapının hemen arka tarafında görüyorsunuz 1,5 metre civarlarında çökme söz konusu. Daha güneyde İslahiye, Kırıkhan, Hassa'ya doğru kırıldığını tahmin ediyoruz. İleride vadinin içerisine girerek otobanı keserek Şekeroba'ya doğru bu kırık hattı devam ediyor. Yıkımın bu kadar fazla olması çok sayıda yerleşim biriminin doğrudan deprem üreten aktif fay zonları üzerine oturmasından kaynaklandı. Hatay, Maraş, Malatya gibi fay zonu üzerinde yer alan kentlerde ağır bir yıkıma neden oldu. Bu fay izlerini şimdilik takip ediyoruz. Bu hat boyunca zaten sizleri yürüteceğim. Fay hattı benim sağımda kalıyor. Elimle gösteriyorum. Hareket ediyor buradaki blok. Buradaki blok sabit şimdilik. Elimi bu tarafa çektiğim için, yani fren gibi düşünün. Devrilmelerin çoğu kuzeye doğru. Enerjinin tersi oranında bir hareket yaptığını görüyorsunuz. Bu yoldan itibaren karşıya geçtiğini, yani yolun sağ tarafına geçtiğini görüyoruz. Yine karşı bölgedeki yapılara nasıl hasar verdiğini de görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burayı tamamen biçmiş. Fayı bir hani çizgi çekmiş gibi düşünmeyin lütfen. Bunu bir zon olarak düşünün. Bazı yerlerde bir çizgisel görebilirsin ama bazı yerlerde biraz geniş bant halinde görebilirsin.
Oradan beri yarıp geliyor.
Tamam.
Böyle geliyor. Bu sırayı vuruyor.
Tamam.
Buradan başa kadar vuruyor hemen hemen. Şu arkadaki eve dokunmuyor, onun arkasındakine vuruyor. Bu neden kaynaklı bir şey? Nasıl bir şey?
Şimdi şöyle, burası fay zonu. Fayın deformasyon zonu, fayın üzerinde. Şu telefonumu bir fay zonu, benim elimin arasını fay zonu olarak düşün. Buranın üzerine oturan binalarda, diyelim bunu çektim, ne olur? Yani bu binalar hem yıkılıyor, hem ağır hasar görüyor, hem de dediğim gibi hem sizi sallıyor. Yani öteki insanların hissettiklerini hissediyorsunuz. Bir de aynı zamanda çektiği için onu hissediyorsunuz. Yani şu mesela bu insanlar onu hissetmişler.
Mesela
Yani bir şeyi 3 metre çekebilir misin betonu?
mümkünü yok.
Ne?
Mümkünü.
Çekebilir misin? O yüzden bunlar da dayanamamış, hepsi yıkılmış yani. Tamam mı?
Evet. Oldu. Hocam teşekkürler.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tamam. Buradaki toprağın kendisi doğa tarafından deformasyona uğratıldığı için verimli olur, yumuşak olur, su olur, sıcak su olur. Jeotermal kaynakların çoğu da bu tür alanlar üzerindedir. Yaşam için elverişli ortam yaratır yani. O yüzden insanlar gider buralarda yerleşirler. Bakın fay hattını görüyorsunuz. Burası bir deformasyon zonu. Bakın şurada devam ediyor, başlıyor. Bak şimdi şu yolu gitmiş, kesmiş. Bu vatandaş tam fay zonu üzerinde duruyor. Telergün'ün tam arabanın battığı nokta fayın kesme zonu. Bakın aslında bu yol düz bir yol. Ama bu blok gördüğünüz gibi ne yapmış? Bu tarafa doğru ötelenmiş durumda. Arabayı aslında geri çekerseniz arkadaşlar seviniriz. Tam fay zonunun üzerinde duruyorsunuz.
Biz de seviyoruz ama araba kaldı orada.
Geriye de mi çekemiyorsunuz? Evet.
Yardım edelim abi.
Kırılma izini görüyor musunuz? Burası. Bakın böyle gidiyor. Nereye gidiyor? Biraz önce Şekeroba'nın içindeydik değil mi? Daha ileride Türkoğlu'ndan başlıyor. Şekeroba. Buradan güneye doğru iniyor. Nurdağ, Kırıkhan, Hassa'ya doğru Antakya'ya kadar devam ediyor. Şu an faya girdik. Bakın kırılma izini görüyorsunuz tam şurada. Fayın tam kesme zonunun üzerinde bulunuyorum. Bakın şurada bir kesme görüyorsunuz, doğru mu? Bir de karşı tarafta bir kesme görüyorsunuz. Biz buna fayın deformasyon genişliği diyoruz. Bu kimi yerde dediğim gibi dar, kimi yerde geniş, kimi yerde 100-150 metreyi yer yer buluyor. Şu an o kırılma zonunun üzerinde yürüyorum.
Yani şu zon üzerine hiçbir şekilde bizim yapı yapmamamız lazım. Bakın girdik şimdi içine zonun. Bakın zon içerisinde yer alan basit bir yapı nasıl yerle bir olmuş. Bakın görüyor musunuz? Bakın zon içerisinde yer alan bir bina. Burası örnek olsun diye korunur mu bilmiyorum ama yani eğitim için korunması gereken alanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Bilmiyoruz yani.
Kıyamet. Bence yarım kıyamet oldu.
Yani şöyle görüyorsun işte fayın üzerine oturan iki tane yapının nasıl yerle bir olduğunu kendin görüyorsun yani.
Boşuna demiyor işte deprem. Evet, gözümüzle gördük.
Ya.
Hatta buraya çökerken biz buradaydık, kar yağıyordu. Burada tarlamız vardı. Tarlamızın başına geldik.
Hı hı.
Bilemem ki ne?
Doğru.
Deprem uzmanı değiliz ki. Anca Allah'ım bilir yani, ya da bir danışmadık, etmedik.
Doğru. Doğru, doğru. Yani kimseden tabii sizden o beklentisi yok ama hiç olmazsa yani bu kentin yöneticilerinin, bu ülkenin yöneticilerinin de ya kardeşim bak depremler oluyor, bunu üreten faylar var.
Kendi kafamıza göre. Hı hı. İşte evet.
Bari bu faylardan bu ülke insanını sakınalım.
Evet.
Yani götürüp orada evini yapmasın, barkını yapmasın. Görüyorsunuz fayın izi. Biraz önce aracı görmüştünüz. Böyle bir ortamı fark etmeden gelmiş içine batmıştı, çıkamıyordu. Yaklaşık fay burada 40-45 metrelik bir bant şeklinde hareket ediyor. Yani zon olarak hareket ediyor. Bu yapının deformasyon zonu üzerinde yer alması nedeniyle ağır hasar aldığı görülüyor. Yapının hemen arka tarafında görüyorsunuz 1,5 metre civarlarında çökme söz konusu. Bu çökme binanın arka tarafındaki bölümlerinde tamamen yıkmış durumda. Hani diyoruz ya fay yasası çıksın diye tırnak içinde. İşte bu deformasyon zonu içerisine gelip bina yapma kardeşim diyoruz. Fay yasasından arzu ettiğimiz şey bu arkadaşlar. Burası tam bir laboratuvar. Bizim milletvekillerimizin, bizim yöneticilerimizin bu lokasyona gelip görmeleri gerekiyor. Fay yasası mutlaka çıkarılmalı. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Yeni Zelanda'da, Tayvan'da olduğu gibi veya Avrupa Birliği ülkelerinde benzer düzenlemeler söz konusu. Bunun bizim de bir an önce bunu hayata geçirmemiz gerekiyor.